Keşfetmeye batık gemiyle başlayalım. Hadi su altının derinliklerinde gizli eşya ve hazineleri birlikte bulalım. İskorpit. Büyük kafalı bir balık olan iskorpitin sırtı dikenlidir. Bu dikenleriyle kendini savunur. Hamsi. Küçük sivri balık anlamına gelen hamsinin ortalama boyu on iki santimetredir. Hamsinin parlak pulları vardır ve genelde sürüler halinde yaşar. Pisi. Genelde deniz diplerinde yaşar. Vücudu yassıdır. Sakin ve yavaş hareket etmesiyle tanınır. Gümüş. Gü- gümüş. Görünüşü hamsiye benzer. Onu sırtındaki uzun ve gümüş renkli çizgisinden tanıyabilirsin. Gümüş. Görünüşü hamsiye benzer.
Tebrikler. Üç gizli eşyadan birini buldun.
Onu sırtındaki uzun ve gümüş renkli çizgisinden tanıyabilirsin. Mersin balığı. yüz yaşına kadar yaşayabilir ancak maalesef artık sayıları çok az. Bu yüzden kalanlar koruma altında yaşıyorlar. Deniz anası. Şemsiyeyi andıran beyaz şeffaf görünümüyle ileri ve geriye doğru hareket eder. Deniz anasının beyni bulunmaz.
Orkinos. Halk arasında erkinos olarak da bilinen orkinos çok iri yapılı olmasına rağmen su altında yüz otuz kilometre hızla gidebilir. Tebrikler, İki gizli eşyadan birini buldun. Kılıç balığı. Burnu kılıca benzer ve gerçekten kesicidir. Bütün gün avlanabilir. Enerjisi bitmek tükenmek bilmez. Kalkan. Deniz diplerini sever. Gözleri vücudunun sol tarafında bulunur. Uyurken de sağ tarafına yatar. Kalkan. Deniz diplerini sever. Gözleri vücudunun sol tarafında bulunur. Uyurken de sağ tarafına yatar. Kılıç balığı, kıl, kıl, kılıç balığı. Burnu kılıca benzer ve gerçekten kes... Orkinos. Halk arasında erkinos olarak da bilinen orkinos çok iri yapılı olmasına rağmen su altında yüz otuz kilometre hızla gidebilir. Kırlangıç balığı. Muhteşem renklere sahip kırlangıç balığı derin çamurlu sularda yaşar ve uzun süre aynı yerde kalabilir. Tebrikler! Son gizli eşyayı buldun. Tebrikler! Hadi oynayalım. Bulduğun eşyalar ve canlılar akvaryumunda.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi farklı sualtı dünyalarını birlikte keşfedelim.